Köylülerini iş bulma vaadiyle kandırıp dolandıran şebekeyi yakalattıran muhtar bu davranışıyla hem örnek oldu hem de teşekkür plaketi aldı. Plaketini İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'nun elinden alan muhtarın bu davranışı Kocaoğlu'ya İsmet İnönü'nün bir ülkede namuslular da namussuzlar kadar cesur olmadıkça o ülkede kurtuluş yoktur sözlerini hatırlattı.
Muhtar olduğu köylüleri Büyükşehir Belediyesi ve şirketlerinde iş bulma vaadiyle dolandıran şebekeyi yakalatan Kırıklar Köyü muhtarı Ragıp Becer, bu duyarlı davranışının ardından teşekkür plaketini İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'nun elinden aldı.
Becer, Ragıp.
Kendilerini milletvekili adayı, belediye encümen üyesi ve meclis üyesi olarak tanıtan köylüleri belediye şirketlerinde iş bulma vaadiyle dolandıran ve paralarını alan şebekenin ortaya çıkmasını sağlayan Kırıklar Köyü muhtarı Ragıp Becer, herkese örnek olacak türden bu duyarlılığına karşın Başkan Kocaoğlu tarafından teşekkür plaketiyle ödüllendirildi.
Toplumun her kesiminde giderek artan duyarsızlık, bireyselcilik ve adam sendecilik maalesef sonuçları giderek büyüyen olumsuzlukları yaşamamıza neden olurken sizin gibi cesur, duyarlı ve toplum bilinci yüksek kişilerin varlığı inanın bizlere umut ışığı oluyor. İsmet İnönü'nün de söylediği gibi bir ülkede namuslular da en az namussuzlar kadar cesur olmadıkça o ülkede kurtuluş yoktur.
Konunun adli birimlere intikal ettiğini söyleyen Başkan Aziz Kocaoğlu, işe alım gibi bir durumun da söz konusu olmadığını ifade etti.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu, Becer, Büyükşehir Belediyesi ve şirketlerinde iş bulma vaadiyle köylüleri dolandıran şebekeyi yakalattığı için teşekkür plaketi verdi. Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısında gerçekleştirilen plaket töreninde konuşan Başkan Kocaoğlu, Muhtar Becer'in insanların doğru yöne kanalize edilebilmesi ve yolsuzlukların önlenmesi için yaptığı onurlu davranışı belgelemek istediklerini söyledi. Namuslu ve duyarlı insanların sayısının artmasını dilediğini ifade eden Kocaoğlu, giderek artan duyarsızlık, bireyselcilik ve adam sendecilik maalesef sonuçları giderek büyüyen olumsuzlukları yaşamaya ve cesur, duyarlı ve toplum bilinci yüksek kişilerin varlığı inanın bizlere umut ışığı oluyor dedi. İsmet İnönü'nün bir ülkede namuslular da en az namussuzlar kadar cesur olmadıkça ülkede duruş Kocaoğlu, konunun adli birimlere intikal ettiğini ve durumda söz konusu olmadığını sözlerine ekledi.
İzmir Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısı yapıldı. Ahmet Piriştina adına verilen burslardaki yolsuzluğun ortaya çıkmasını sağlayan iki üniversite öğrencisine teşekkür belgesi verilmesi kararlaştırıldı. İzmir Büyükşehir Belediyesi Meclisi toplantısı Aziz Kocaoğlu Başkanlığında yapıldı.
Belediyemiz birinci derece şube müdürü kadrosuna 653 sayılı devlet
Başkan Kocaoğlu Belediye Meclis Salonu'nda gerçekleştirilen toplantıda yaptığı konuşmada burs yolsuzluğunun ortaya çıkmasını sağlayan üniversite öğrencilerine teşekkür belgesi verileceğini söyledi.
Bursta yapılan ve herkes kamuoyuna da yansıyan olayla ilgili bu parayı almak istemediklerini ve bize konuyu ihbar eden ve isimlerini açıklamadığımız, bugün de açıklayamayacağımız iki tane üniversite öğrencisine bu duyarlı ve düzgün tutumlarından dolayı kendilerine yazılı bir teşekkür vermeyi sizlere burada vermeyi, mecliste vermeyi uygun gördük.
Aziz Kocaoğlu, Kırıklar Köyü'nde kendilerini belediye encümeni ve meclis üyesi olarak tanıtarak köylüleri belediye iş vaadiyle dolandıran şebekenin yakalanmasında gösterdiği duyarlılık nedeniyle Kırıklar Köyü muhtarı Ragıp BECER'e de teşekkür plaketi verdi.
Öncelikle sizi yürekten kutluyorum. Toplumun her
Toplantıda söz alan AK Parti Grup Sözcüsü Bülent Delican ise burs yolsuzluğunun yapılmadan önce belediyenin denetimleriyle engellenmesi gerektiğini belirterek söz konusu denetimlerin yetersiz olduğunu ileri sürdü.
Bize geldiklerinde insanlar burs programıyla ilgili soru sorduklarında İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bunu gayet düzgün bir şekilde bilgisayar ortamında yaptığını söyleyerek hiçbir
Aziz Kocaoğlu ise büyük şirketler dahil olmak üzere her yerde kötü niyetli insanların çıkacağını ifade ederek önemli olan yolsuzluğun yönetim tarafından yapılmamasıdır dedi.
İnsanlar çıkacaktır. Çıkmaktadır da. Önemli olan bunun yönetim tarafından yapılmamasıdır. Oradaki bir elemanın ya bir iki elemanın yaptığı hatayı bizim meclis üyelerimizin bulması, çıkartması söz konusu değildir.